Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sürpriz paket açacağız. O zaman videomuza geçelim mi geçelim. Arkadaşlar ben kesmiştim de şurayı. Bir tane çekmiştim, olmamıştı. Ee, bu değil. Arkadaşlar bu. Birinci. Şimdi keselim arkadaşlar. Şöyle bir de. Kestik arkadaşlar. Şimdi neler neler çıktı. Bir bakalım. Arkadaşlar. Şöyle kıvrılmış. Hiç anlamayın yani böyle küçük kıyafet diye. Bakın böyle bir tane kıyafet çıktı. Arkadaşlar durun. Ben şöyle yapayım bir. Bir de bakalım bu neymiş. Çok önemli bir şey herhalde. Böyle arkadaşlar. Böyle bir kıyafet. Sonra kadar bunlar çıktı arkadaşlar. Bakalım daha bir şey çıkacak mı içinden. Şimdi arkadaşlar arıyorum içinde. Evet arkadaşlar çıktı. Şöyle bir tane şapka çıktı. Acaba bu neyin nesi? Böyle küçük kıyafetler. Sıra bunda. Bu zaten bir tane. Bundan herhalde karakter çıkacak. O yüzden biraz küçük keseceğiz. Çünkü karakter sürpriz paketi içinde yoktu. Arkadaşlar elime büyük bir şey geldi. Bu ne? Elbisedir ya. Yok elbise değil. Alt gözüktü ve arkadaşlar siz de görmek isterseniz, çizmek isterseniz şöyle yine göstereyim. Böyle bir tane ördeğimiz var. Bakın böyle. Ve üstleri arkadaşlar böyle. Şimdi giydireyim. Arkadaşlar çok güzel. Şapkasıyla beraber mükemmel. Şimdi bir de şu elbiseyi deneyelim. Öbürkü. Gel bakalım. Arkadaşlar ben giydiriyorum şu an. Giydi arkadaş. Bir dakika. Giydiriyorum arkadaşlar ve giy. Arkadaşlar durun iki dakika bir giydireyim şunu.
Heh, giydirdim arkadaşlar. Nasıl dedektif bu? Tamam arkadaşlar. Ee, bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir tane biraz güzel yapmıştım da böyle etekle. İşte <coughs> o biraz e, yırtıldı yanlışlıkla kesip. Yanlış yerine. O yüzden onu e, o zaman, zamanını kapatıp şimdi bunlar var böyle bir sefer arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Arkadaşlar birazcık hasta olduğum için sesim böyle az geliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi sen de de bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.